Türkiye Büyük Millet Meclisi Müsilaj Araştırma Komisyonu Yalova'da.
Tesis havuzlarımızın üstüne çıkalım. Güzel olur. Tesisin yaklaşık 10 senedir hiç yapılmamış bir temizliği yapılıyor şu anda. Yok bu evet.
Marmara Denizi'ni kaplayan müsilaj sorununu araştırmak üzere Yalova'ya gelen araştırma komisyonu Yaski'de incelemelerde bulundu.
Ama tabii kol deniyor ya. İsrail bunu çok başarılı. Hepsi giderilmiş hali bu. Buradan sonra artık bakın. Evet var. Her gün yapıyoruz bu analizi.
Komisyon, Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü tarafından yapılan sunumun ardından Yalova'dan ayrıldı.